Herkese merhaba. Bugün gündemimizde yine ve yine Aleyna Tilki var. Sürekli gündemde olarak kendinden söz ettirmeyi başaran Tilki, sizce bu sefer ne yapmış olabilir? Aleyna Tilki çok değiştin, artık eski haline dön diyenlere karşı ne cevap vermiş olabilir? Hepsi videonun devamında yer alıyor. Magazin haberleri nokta com olarak tüm dedikodular ile sizlerleyiz. Aleyna Tilki, gerek sosyal medya paylaşımları, gerek giyimi ve gerek dansları ile kendinden sürekli bahsettirmeyi başarıyor. Bu sefer yine skandal olacak paylaşımlar yaparak hayranlarını çıldırttı. İddialı açıklamaları ve davranışlarıyla sürekli Gülşen'e benzetilen Aleyna Tilki geçtiğimiz günlerde, "Sesim iyi olmasaydı Las Vegas'taki en ünlü direkt dansçısı olurdum" diyerek birçok kişinin tepkisini topladı. Aleyna Tilki bu sefer de beyaz kısa şortu, beyaz külotlu çorabı ve beyaz sütyeni ile sahneye çıktı. Topladığı tepkiler üzerine yirmi iki yaşındaki genç şarkıcı Aleyna Tilki, sosyal medyada paylaşım yaparak, "İnsanlar ne düşünecek?" yazan bir taşın önünde poz verdi. Genç şarkıcı cesur giyimi ve davranışları ile hayranlarının tepkisini toplamaya devam edecek gibi görünüyor. Bizimle kalın, dedikodudan uzak kalmayın.